Fidecim.com nasıl kullanılır? Öncelikle Google'ın adres satırına fidecim.com değil sadece fidecim yazarak ya da fidecim.com gördüğünüz gibi ilk sıraya geldi. Buraya fidecim.com gelebilir, fidecim.net gelebilir, fidecim.org gelebilir ya da fidecim.com.tr gelebilir. Hiçbirisi fark etmez. Hepsinden fidecim.com'a giriş yapabilirsiniz. Ya da fidecim.com olarak arama yapacaksak Google'ın arama satırına değil yukarıya Explorer'ın adres çubuğuna fidecim.com yazmamız gerekiyor. Yazdığımız zaman gördüğünüz gibi fidecim.com'un ana sayfası açılıyor. Ana sayfada görmüş olduğunuz reklamlar yaklaşık 10 saniyede bir değişir. İlk sayfa, ikinci sayfa, üçüncü sayfa. Burada Mayıs sonuna kadar ücretsiz olan reklamları görüyorsunuz. Mayıs sonundan itibaren bu alanda ücretli reklamlar yayınlanacak. Bu arada reklamlarını tasarlatıp gönderen fideci ve tohumcu arkadaşlara da teşekkürlerimizi iletelim. Gördüğünüz gibi hemen ana sayfadaki reklam resimlerinin altında tohum, aşılı fide ve düz fide olarak 3 tane menümüz yer almakta. Bizim burada kullanacağımız özellikle düz fide olacaktır tabii ki. Ötekilerde ne kadar lazım olsa da öncelikle düz fideden başlayalım. Düz fideyi tıkladığımız zaman gördüğünüz gibi yine burada bir reklam alanımız var. Reklam alanının hemen altında düz fide spot listesi yazıyor. İstersek aradığımız şeyi hemen sağ üst köşede bulunan arama kutusuna büyük harflerle yazarak aramamızı sağlayabiliriz. Diyelim ki bif domatesi arıyoruz. Bif yazdığımız zaman gördüğünüz gibi elinde bif domatesi olan fidelikler ekrana geldi. Kimde varmış? Dost Fide'de varmış, Elsan Tarım'da varmış, Bereket Fide'de varmış, Fide Park'ta varmış ve Duran Fide'de varmış. Şimdi burada hangi tarihlerde istediğimizi buradan kontrol edebiliriz. Miktarları buradan kontrol edebiliriz. Çeşitleri buradan kontrol edebiliriz. Veyahut şuradan her kolonun üstüne tıklamak suretiyle İstediğimiz özelliğe göre artan ya da azalan sıralama yaptırabiliriz. Burada en önemli kullanacağımız şey tabii ki teslim tarihi olabilir. Bakın 30 Mart'ta, <clears throat> 29 Mart'ta, 30 Mart'ta, 20 Nisan'da, 15 Nisan'da, 10 Nisan'da fideler varmış. Bu sıralamayı yaptıktan sonra istediğiniz şeyi seçebilirsiniz. Veya buradan arama kutusundan değil de şuradan tür kısmından Excel'de olduğu gibi bif domatesi seçmek suretiyle aynı şeylere ulaşabilirsiniz.
Çeşidi seçebilirsiniz. Anacı seçebilirsiniz eğer aşılıysa. Miktara yazabilirsiniz. İlk tarihi 27 Mart, ikinci tarihi 31 Mart almak kaydıyla sadece istediğiniz tarihteki fideleri görüntüleyebilirsiniz. Buradan istediğiniz fide firmasını görüntüleyebilirsiniz. Yalnız dikkat etmeniz gereken bir şey var. O da şudur. Bu sütunlardan bir tanesi doluyken diğer bir tanesini seçerseniz istediğiniz çeşit görüntülenemiyor gibi bir şey gelebilir. Mesela <clears throat>